Merhabalar, şimdi size tiramisu tarifini vereceğim. Çok basit bir şekilde yapacaksınız. Öncelikle iki yüz elli gramdan beş yüz gram de, e, miktarında mascarpone, komplet dört yüz gramlık löfel yani kedi dili bisküvi, yüz elli gram şekerimiz var, üç yumurta, onların sarısını ve beyazını ayrı çırpacağız. Bir kaşık kahve. Şimdi o kahveyi önce bir miktar sıcak suyla çözüyoruz. üç yumurta sarısıyla da yüz elli gram toz şekeri şimdi güzelce çırpacağız. Önce yavaş ayarda, sonra hızlanarak yüksek, e, hızda bu kıvama gelene kadar şeker ve yumurta sarısını çırpıyoruz. iki üç dakika kadar. Şimdi yumurta beyazlarını çırpıyoruz. Beyaz, kar beyaz olana kadar, iyice tutana kadar. Şimdi tam kar beyaz oldu, tutuyor. Hiçbir şekilde dökülme olmuyor. Şu anda iki mascarponeyi de şekerli ve yumurtalı karışıma ekliyoruz. Yumurta beyazını bu karışımına, karışıma ekliyoruz. Şimdi yumurta beyazını da bir spatula yardımıyla yavaş yavaş katıyoruz.
Şu anda löffel bisküvileri bir fırça yardımıyla her tarafını kahve ile ıslatıyoruz. Eğer paketin yarısını kullanacaksanız iki yüz gramlık löffel bisküviyi, kalıbın tabii ki yarısı, kullandığımız malzemenin de yarısını yapmanız gerekiyor. Şimdi yarı ölçüyü yarısını orta kata, şimdi yarısını orta kata yerleştirdik. Diğer yarısını da üstüne yine kahveyle ıslatıp sırasıyla diziyoruz. Şimdi kalan harcımızı bütün hepsini üst bölge üstüne yayıyoruz.
Güzelce eşit aralıkta, hepsi eşit olacak şekilde yerleştiriyoruz. Şu anda bitti ve üzerine de bolca kakao. Bolca kakao serpeliyoruz. Komple yüzeyine. Bolca kakao yaptıktan sonra birkaç saat soğuduktan sonra önce dolaba geçecek, sonra servis. Olmadı.